Ama en çok sen eğleniyorsun.
E, tabii.
Reise bak reise.
Ama beni de nerede kullanacağını tahmin edebiliyorum.
<laughs> Elizabeth seni.
Müzik başlıyor herhalde ya.
Yok, daha, daha gelmedi galiba.
Geldi geldi hocam.
Geldik. Dışarısı görünmüyor tabii.
Aa, aa, ne güzel.
Hocam beni dansözü takıyor galiba.
Ben
Müsaadenizle.
aa, götürdü. Evet.
Bu eğleniyor ama onun için.
Çok iyi eğleniyor.
Ee, biz ne yapacağız?
Ama, ama ben de keşke böyle kullansa.
Hadi yavru gel yavru.
Sana hoş.
Ama dur dur şey geliyor.
Sizde yok mu böyle şeyler ya?
Beni ne zaman yakalayacaksın sen?
Hiçbir zaman.
Hı, belli mi olur?
Arkadaşlar beni dansözü taktı.
Aa, nasıl geçti? Çok güzel eğlendin galiba.
Üf. Üf.
Ama ben şeyden korkuyorum. Bu gece de beni lavaboya götürecek diye çok korkuyorum.
<laughs> O başına gelecek, merak etme.
Ya çok fena oluyorum, hiç sorma.
Ben de baş olmaktan bıktım.
Dövme yapıyor mu? Baş dövmesi.
Umarım yapmaz. Ha dur geliyor. Galiba, galiba gidiyorum.
Allah.
Ha neyse ben gideyim.
İyi sarıl.
Ha, niye bu kadar çok döndürüyor beni? Aa, bu kadar çok döndürüyor ki. Ya, çok kafam güzel oldu. Arkadaşlar benim şeyim bozuldu.
Bizimkinin sesi geliyor.
Hoş geldin be ya.
Oo, Elizabeth. Ne haber?
Efendim. Hep böyle kullanıyor beni.
Hangimiz daha değerliyiz sence?
Hmm, yani ben ben çok değerli olduğum için herhalde.
Hocam rengin açılmış, bembeyaz olmuşsun.
Evet, çünkü beyazlara bulaştırdı beni.
Oo.
Ah,
Hmm.
Ay. Yemekleri de yedi bu. Allah tövbe ya Rabbi. Elleri de pimpis.
ah.
Ay. Soğan da yemiş.
Nereye gidiyorsun kız?
Ah, ay parasını ödeyecek galiba. Ödeyecek beni. Ay. Müzik de var.
Bu da kendini bir şey sanıyor ha. yirmi sekiz lira görünce. Allah Allah.
Ay! Gidiyorum ben. Ay! Yokum ben.
Sen tomar tomarsın da ne oluyor sanki? Saçılıp duruyorsun.
Hocam Allah'ın seversen şuraya eğlenmeye geldik ya.
Eh, hadi oradan.
Moralimizi bozma lütfen.
Evet, en çok eğlenceli o.
Haydi şöyle bir yirmi dokuz buçuk falan gelirseniz bir tane ben yaparsınız ancak.
Hmm, Aslan.
bin dokuz yüz yetmiş Amerika filmi.
Bu da benim arkamdan uçup duruyor. Sanırsın ki beni yakalayacak.
İşte niyetim değil. Değil.
Yakalayamazsın ki zaten.
Hı?
Yani kalite ne zaman bir olmuş.
Arkadaşlar kırk yılda bir çantanın içinde geldik pavyona eğlenmeye. Şu tatsız konuları bırakın ya.
Ama hep, hepimiz aramızda senin ne işin var ki?
Senin ne işin var ya? Zaten çok yer kaplıyorsun.
Niye beni küçük görüyorsunuz ya? Allah Allah.
Hayır, küçük görmüyorum. Şey ki.
Çantanın yarısını sen kaplıyorsun. Gerisini biz dolduruyoruz.
Arkadaşlar beni bahşiş olarak kullanıyor bu insanlar.
Sıkışıp duruyoruz ya.
Bahşiş olarak kullanıyor.
Ama ben de başka bir şekilde kullanıyor.
Seni orada bahşiş olarak kullanıyor. Beni hep garsonlara bahşiş olarak kullanıyorlar. Kafayı bulunca tabii benim ne olduğumu unutuyor. Halbuki ayık kafayla olsa beni bahşiş olarak kullanır mı? Sence kullanır mı? Senden verir, benden niye versin? Benimle gider yatırım falan yapar. Neyse. Sanırım benim sıram geldi. Uf. Uf. Ya pis elleriyle çekiyor beni.
Bye.
Bay bay.
Bye.
Bye.
Hadi görüşürüz.
Garsonların hepsi pis. Bay bay.
Bye.
Bye.
Durun.